Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel Kerem Bürsin'in paylaşımına çok güzel bir yorum yaptı ve sizler için ben de paylaşmış oldum. Evet arkadaşlar, mükemmel çiftimiz olan Hanker çiftinin her gün yepyeni görüntülerini sizler için paylaşıyoruz. Ve daha da güzel kareleri geliyor ki hayranlıkla izliyorsunuz. Bugün Kerem Bürsin'den oldukça güzel videolar, muhteşem çıkış anı ve muhteşem röportaj zamanı, çok güzel anılar yaşandı ki hepsini ve daha fazlasını sizler için paylaşmış oldum. Daha da güzel görüntülerimiz gelecek ki severek izleyeceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzu sakın kaçırmayın. Çünkü sizler için mükemmel karelerimiz gelecek. Mükemmel videolar sizleri beklemekte.